Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ee, A F C Mobile oynayacağız. A F C. Ee, bununla ilgili bir tane daha video atıyorum arkadaşlar. Çünkü bununla ilgili videolar çok sarıyor. Bilmiyorum, G T A San Andreas videosu çekmeyi e, düşünüyorum arkadaşlar. Görevler falan yapacağız. Ama böyle G T A San Andreas şöyle bir şey var. Bu G T A San Andreas bazen şey oluyor. Oyundan atıyor, böyle crash ediyor. Hani çocuğu yüzünden böyle oluyor arkadaşlar. Ee, bize e, bundan sonra düşünüyorum ki e, G T A San Andreas videosu çekmeyi. Burada bir kere atar, sonra bir daha atar. Öyle düşünüyorum çünkü bir gün giriyorsun diye bir daha girdiğinde öyle atmıyor. Oyundan çıkıyorsun, bir daha giriyorsun, o zaman atıyor. Ondan sonra bir daha atmıyor. Yani öyle, öyle gidiyor arkadaşlar. Şimdi biz e, oynayacağız. Hiç kaybetmeden videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geldik buraya. Bilmiyorum ama bunları almadım ben. Oo, iki on futbolcu seçebiliyoruz. Al bak. B. Cafu. Xavi. Hayır, ben bunu seçmiyorum. Bunu ben Xavi zaten. Lan. Almayacağım. Cafu. Cafu alacağım. Beckenbauer. Xavi var zaten. Bunu alıyorum. Ben Cafu alacağım. Cafu'm yok. Evet, Cafu güzel futbolcu bu arada aldım. elli beş milyon değeri var. Aha. Abi bu paraymış. Bunları açıyoruz arkadaşlar. Şöyle hadi ya. Kaç tane birikmiş ben almamışım. Salak mıyım ya? Dördüncü gün. Birikmiş, hep birikmiş. Ha, bu açıldı. iki yüz cevher verdi. üç yüz cevher artık.
Bunları ben açıp geliyorum aga. Evet arkadaşlar şunu açacağım. Şunu açacağım. beş yüz. Ee, açıyorum abi. İçindeki kartlar. Hamsik mi? O tövbe tövbe. Jeton. Etti. Ya abi bu var ya. O Ribery. Ya bak ya. Ya bu ne ya? Bu ne oğlum? Ya abi ben ve pişman oldum yemin ederim ya. Bir daha bunları açarız aga. Arkadaşlar, arkadaşlar tek tek maç açacağız. Maç aranıyor. Evet. Real Madrid versus Barcelona. Yo, Real Madrid versus Barcelona mı? Yo, Paris'miş. Oo, onun takımı biraz güçlü benimkinden. Ama defansta ben iyiyim. Orta sahada bir tane benden büyük. Atakta da bir tane benden büyük. Ama defansta benden büyük değil. Evet, evet arkadaşlar şimdi maça geçiyoruz. Ben ben benim bu takım. Ama ben takımımı düzenlemeyi unuttum. Ben birazdan düzenlerim. Hadi. Onlardan başlıyor. iki bir. Başladı. Sprint, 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 sprint. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hocam. Oha hocam. Ver lan. Palmer yersin sarı kartı. Yaptığına bak ya. Başlar başlamaz. Yaptıklarına bak. Kayıyor kanka adam. Ya oğlum kaymasana. Ya ver artık ya. Adam orospu. Adama pas veriyor. Ne ona pas? Adam kayıyor bu arada. Kayıyor piç. Kay şut. Oğlum şut bir gol oluyormuş var ya. Gel lan buraya. Pislik. Ben de sana kayarım öyle. Salak. Gel gel. Ara. Ya mal attığı yere bak. <laughs> Piçlik yapacağız. Ara. Pas. Klas. Klas. Bak kayma. Ya oğlum nereye veriyor bu pası? Bir sıfır yenmem lazım ben bu piçi.
Hadi be. Teşekkürler Justin, artık hayranınım. Kaymasana piç. İki dev. Macardi. Şut. Ya oğlum adam futbolu bilmiyorsan oynama kardeşim. Piç. Ya ben bota yenilemem lazım ya. Bu bot amına. Pas. Deparat. Ya oğlum oyun. Ya bir devre arası. Yok abi biz bu adama yenileceğiz ya. Yok yenilmeyeceğiz. sıfır sıfır bitmesin. Allah lütfen bir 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 gitsin bitsin. Ya birbirine ya bak. Kafana oyun dondu. Böyle. Yani böyle yapıyorsun ya. Ya oyuna bak ya. Siz de şahitsiniz aga. Bak abi. Seni olsa abi niye basarım ha. Şimdi. Gol! Barcola! Nefis gol! Ve taklasını da atıyor. Gole gel arka. Arkadaşlar bu gole bakın gelin. Görürsün böyle günü lan. Böyle bir nefis gol. Devam reis. bir sıfır. Yendim oğlum, belanı yendim ben. Belanı yendim. Adam olacaksın. Ya. Gel buraya. Gel gel gel. gel. Siktiğim piçi. Siktiğimin piçi. Allah'ım. Hayır. Hayır. Ya abi bak ya. Ya abi hayır, olamaz böyle bir şey. Ya hocam ver lan. Ver ver. Ki belam ya. Yürü git amına koyayım piç seni. Of ya. Ya ben kendime var ya ya.
Ne? Of, ben nasıl offside'de olabilirim bak. Siktirmeyin artık belanızı ya. Ya zaten adama bak, ne şanslı ballı adamsın sen, bir bir yaptın ya. Ya ne o? Oğlum yeter ya. İki saat offside, ben niye offside demeyeyim? Ben niye offside demeyeyim? Oyna artık hadi. Oyna. Ara. Bak adama veriyor pası, görüyor musun? Görüyor musun? Görüyor musun? İder mi? Ver. Offside'deyiz. Offside'de adam. Offside. Oğlum oha. Çekti geriye. Verdi pasını. Verdi bir daha. Bellingham vurdu. Bellingham! Yendik lan seni. Bitti. Bu maç bitti. Ağlama. Gole gel aga. Bakın aga. Buradan geliyor, bir vuruyor, gol. Pislik seni. Görürsün gününü lan. Ağlama hadi oyna. Depar depar depar. Yendik. Adam olacaksın lan. Adam olacaksın. Adam olacaksın lan. Alalım şöyle paket. Ödüller açıldı. Evet arkadaşlar. Ee, ee, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, video like attıysanız, abone olduysanız, bildirim açarsanız görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoda G T A San Andreas gelecek. Bye bye.